Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okulları Akademik Eğitim kanalımızdan merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle sesini öğreneceğiz. Önce sesiyle ilgili hikayemizi dinleyelim. Meltem ile Mine hafta sonu manava gitmişler. Manavdan Melike Nine'nin istediği elma, muz, mandalina, üzüm ve limondan almışlar. Melike Nine, Meltem ve Mine'ye çok sevdikleri limonlu keki yapmış. Meltem ile Mine limonlu keki afiyetle yemişler. Şimdi içinde sesi içeren görseller izleyeceğiz. Mum. Mum kelimesinde mum sesi başta ve sonda bulunuyor. Mandalina. Mandalina kelimesinde mum sesi ilk başta yer alıyor. Kalem. Kalem. Kalem kelimesinde mum sesi sonda yer alıyor çocuklar. Maymun. Maymun. Maymun kelimesinde mum sesi başta ve ortada yer alıyor. Mısır. Mısır. Mısır kelimesinde mum sesi başta yer alıyor. Şimdi de mum sesinin yazılışına geldi sıra. Büyük m sesini yazarken önce düz çizgi, ardından yatay çizgiler ve daha sonra tekrar düz çizgi çizerek büyük m sesini yazıyoruz. Hangi aralıklara yazdığımıza dikkat ettiniz değil mi çocuklar? Büyük m sesini yazdık şimdi. Sırada küçük m sesinin yazılmasında. Küçük m sesini yazarken ortadaki aralığa önce düz çizgi, ardından üst çizgiden yuvarlayıp alt çizgiye değene kadar indiriyoruz. Tekrardan hangi aralıkta ve kalemin nasıl yazıldığına dikkatlice inceleyelim çocuklar.
Yeni öğrendiğimiz m sesiyle heceler oluşturalım mı çocuklar? O, m, om, i, m, im, m, a, ma, m, e, m. Çocuklar, sıradaki etkinliğimizde içinde m sesi geçen varlıkların kutucuğunu boyayacağız. İlk görselimizi inceliyoruz. Mantar. Mantar kelimesinde m sesi ilk başta yer alıyor. O yüzden bu kutucuğu kırmızıya boyuyoruz. İkinci görselimizde muz. Muz. Muz derken ilk baştaki sese dikkat ediyorsunuz değil mi? Yeni öğrendiğimiz m sesini duyuyoruz. O yüzden bu kutucuğu da boyuyoruz. Üçüncü resmimizde bir gemi görüyoruz çocuklar. Gemi. Gemi derken ortadaki sese dikkat ettiniz mi? Gemi. Burada da yeni öğrendiğimiz m sesi olduğu için bunun da kutucuğunu boyuyoruz. Peki otobüs derken içinde hiç m sesini duyuyor musunuz? Otobüs. Çocuklar, otobüs sözcüğünün içerisinde m sesi yer almadığı için bu kutucuğu boş bırakıyoruz. Şimdi de öğrendiğimiz seslerle oluşturduğumuz bu metne kulak vermenizi istiyorum. Metni dikkatlice okuduktan sonra defterlerimize güzelce yazalım. Nemli kilim. Emel, o kilim nemli. Nemli kilimi alma. Mine, kilim nemli. Nemli kilimi alma. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar hoşça kalın.